Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni dünya oluşturup po- portal yapmayı göstereceğim. Bir de yeni dünya oluşturmayı göstereyim. Şimdi Minecraft'ta bu ana sayfaya girmeden önce şu sayfa çıkıyor karşınıza. Buradan kız karakter ya da erkek karakteri seçebilirsiniz. Sonra oyna kısmına tıklıyorsunuz. Dondur. Heh, geldi. Bu şekilde yeni dünya oluştura basıyorsun. Yeni oluştur diyor orada. Yeni dünya oluşturmak için var. Sonra yeni dünya oluştura tıklıyorsunuz ve burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Mesela dünyamın adı diyor. Dünyanızın adını koyabilirsiniz. Ben mesela hmm, ne koysam ne koysam Samo koyayım. Mesela örnek veriyorum. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Burada yaratıcı. Zorluğunu ayarlayabilirsiniz. Başlangıç haritası ve başlangıç bonus sandık versin. Burada zaten yazıyor. Mesela ziyaretçi, ziyaretçiler dünyada serbestçe keşfedebilir. Ancak bloklara, nesnelere veya varlıklara etkileşimde bulunamaz. Oyunculara güven kapalı diyor. Bu şekilde operatör, üye, bir de ziyaretçi var. Ee, siz istediğinizi yapabilirsiniz ama ben ziyaretçi yapacağım. Burada zaten her şey var. Dost ateşi. Mesela bu dost ateşini kapattığınız zaman o zombiler falan her hepsi üzerinize geliyor. Ateş yayılır. Heh, şunu açalım da. Anında yeniden doğma gibi. Ee, size göstermek istediğim bir şey daha var ama şu anda göremiyorum. Envanteri, heh, envanteri koru. Bunu açalım. Ölürsek bile envanterimiz korunacak. Sonsuz. Sonsuzu yapın derim bence. Ama siz düz arazi istiyorsanız düze, eski istiyorsanız aynı sonsuz gibi ama bir yerden sonra haritanın bittiği zaman komple bitiyor. Ben sonsuzu açtım. Şimdi dünyamızı oluşturalım. Bugün portal yapmasam mı acaba? Başka bir şey mi yapsam? Ya ben portaldan sonra kaybolurum. Ama size portal yapmayı gösterebilirim. Portal yapmayı göstereceğim size bugün. İşte nasıl portal yapılır diye göstereceğim.
Şimdi şu ileride köy var. Hmm. Köy bulduk. Şimdi başlangıç haritasını aldık. Sonra burada harita oluştura basıyoruz ve hızlıca harita oluşturuluyor. Buna gelelim. Şimdi bonus sandık bu şekilde ya da tepe gibi bir yerde verirse iki tane meşale verecektir. Açtığınız zaman bu şekilde size işte en çok ihtiyaç duyacağınız malzemeleri veriyor. Şimdi bunu biz kıralım. Kırmama gerek yok gerçi zaten. Hayatta kalmada değilim de. Ama hayatta kalmadayken e, şu şekilde düşünün. İşte size moral olsun gibi veriyor. O şekildeymiş gibi düşünün. Hmm. Buradan çıkamayız ki. Şöyle koyalım. Evet, böyle yerlere gelmiştim ben daha önce. Böyle yerler biraz ne bileyim tekin değil gibi. Ama şuranın altını hep merak ediyorum. Buraydı galiba. Ha. Bu yer, bu tür yerlerde genellikle e, hazine gibi şeyler oluyor. Siz tabi bulursanız güzel olur. Şimdi bu goblin arkadaşımıza çiçek vermek istiyorum ben. Genelde goblinler çiçekleri seviyor. Galiba ismi yanlış hatırlamıyorsam öyleydi ama Allah Allah, çiçekleri bulamıyorum. Bu barut. Hmm, çiçekler burada mıydı? Hayır, bunda değil. Bun, ha, pardon, gördüm. Şimdi şu gül vereceğim. Arkadaşlar bir önceki videomda da zaten söylemiştim ben. Hadi goblin al. Almıyor musun? Niye almıyor ki?
Şaşırdım. Çiçekleri almıyor. Bu demirden yapılmış goblin galiba. Bir ben de yapmaya çalışacağım. Demir lazım bana ama. Demir. Durun ya, şuraya yazıp direkt bulmak varken niye arıyoruz ki? Demir blok. Ha. Demiri alalım. Sonra da bal kabağı sanırım koyacağız. Bal kabağı. Acaba ya bir iki tane denemek istiyorum. Şimdi bal kabağı aldık da bir tane de şu bal kabağını alacağım. Acaba ikisinden biri de mi şey yapıyor? Bir, iki. Sonra buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Oh my god. Yaptım arkadaşlar. Gerçekten yaptım. Bu parlayan bal kabağıymış. Hmm, mükemmel. Şimdi kendime <laughs> aa, çok çok heyecanlıyım. Şu elmastan yapmayı düşünüyorum. Şu anda elmastan gerçekten yapacağız. Goblin yapacağız. Elmas. Heh. Durun şimdi. Arkadaşlar yaparsak çok güzel bir tane fikrim var. Acaba olacak mı? Yo, elma, elmas olmuyor. Başka bir şey deneyelim. Nasıl mutlu oldum inanamazsınız. Çünkü her tarafta görüyordum. Yani TikTok, TikTok hesabım var benim. Ya ulan TikTok'ta bakıyorum. Allah Allah. Yapmaya çalışıyorum. Nasıl yapamıyorum? Şaşırıyordum. Yaptım. Şu an şu anda çok mutluyum. Hmm. Şu anda samandan yapmayı düşünüyorum ama balyalardan. Biraz şuraya. Basamak. Heh, buldum. Gördüm ama. Ya hadi. Balya. Bir, iki. Şuraya hayır. Tamam, bu şekilde de yapabiliriz sanırım. Koysana ya. Heh. Arkadaşlar benim modumda galiba sadece demirden goblin yapılıyor. Şu anda şu goblinin <laughs> yanında bir tane goblin daha yapmayı düşünüyorum. Dur az, taştan yapabilecek miyiz acaba?
Taş, taş ama taştan olmaz ki ya. Ama bir deneyeyim, bir deneyeyim. Ne zarar gelir ki yani. Arkadaşlar portal yapmayı e, göstereceğim, unutmadım. Ha bakın balkava. Sadece ben de sanırım demirden oluyor. Olsun, olsun. Şimdi aklımda çok güzel bir fikir var ama demir. Onları ilerleyen bölümlerde yapmayı düşünüyorum. bir, iki. Bakın bir, iki. Bir tane bu tarafa, bir tane bu tarafa. Tam ortaya bir tane goblin. Ve bir de arkadaşlar şöyle bir şey görmüştüm ben. Havada olmasam. Daha zarar bile veremedik ya. Tahta hiçbir işe yaramıyor. Demir kılıç. Arkadaşlar demir kılıç taş kılıçtan daha güçsüz. Aa, öldürdüm yanlışlıkla. Goblinlerin çiçekleri varmış zaten. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Sözümde duracağım. Portal yapmayı göstereceğim. Hatta aklıma çok güzel bir fikir var ama. Hmm. Durun durun. Portaldan goblin çıkaralım. Portalın içine girelim ve goblin yapalım. Şimdi ise portal yapımını göstereceğim. Bu arama tuşuna O B yazın. Direkt çıkıyor zaten. Bu obsidyen, doğa obsidyeni alacaksınız. Bir de çakmak. Çakmağı alıyorsunuz. Şimdi bir, iki, üç. Herkes bunu üçe üç diye biliyor ama toplamda dört tane blok olması gerekiyor. Yükselti de bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aynen aynen zaten olmuş. Bakın şimdi arkadaşlar. Aynı o portallara benziyor. Şimdi size bunun şeyini göstermek istiyorum. Ha, durun bir blok şey yapmışız, alçak yapmışız. Şimdi şıp diye olacak.
Allah Allah. Niye on sana lan? Hah, oldu. Şimdi. Daha demin siz zaten gördüğünüz bir blok aşağıda olsa zaten olmuyor. Ya Allah bismillah. Şu anda harita yükleniyor. Arazi yüklenecek. Gerçekten inanmıyorum ya. Goblin yapmayı başardım. Sadece demirden yapılıyormuş ama benim modumda. Olsun, o da bir kar. Yani hiç olmasaydı diye düşünsenize. Allah'ım. Arazi yüklenecek. Çok garip garip sesler var ya. Şu an iler, ilerle. Ha, çıktık. Portaldan çıktık. Şimdi böyle bir yere geldik. Yavru yavru. Yavru şeyler varmış gibi geliyor hep bana ya. Neyse. Ana iskelet adam. Senin işini şimdi bitireceğim. Bir, iki. Şu havaya uçalım da. Şeyimiz olsun. Havamız olsun. Ve bir goblin. Şu anda arkadaşlar bize vurmuyor. Oradaki okçuya vuracak. Şu anda buraya iskelet bir tane adam salacağım. Ama beş tane yapacağım. Bir tane salacağım. Ama şimdilik beş tane yapacağım. Hadi koy be. Heh. Olacak mı? Oldu. Hmm, güzel. Şu anda goblinlerle beraber geçitten çıktık. Geçidin içinde goblin yapıyorum. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. Başka var mı ki acaba? iki, üç, dört. Bir tane daha koyalım da. Ha, varmış ya, varmış. Tamam o zaman. bir, iki, beş. Tamam. Oo, bir sürü zaten iskelet adam var. Aşağıda full zırhı altın sanırım. Aynen arkadaşlar, şuna baksanıza. Zırh full altın zaten ya. Şerefsizin. Bunu öldürmezsek goblinlerimize zarar verebilir. Arkadaş şurada bir şey mi parlıyor?
Şunlara baktıktan sonra inanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Şu anda Minecraft'ta geçitte bir tane ev buldum. Buraya goblin salacağım. Oha! Bu, bu kişileri ilk defa görüyorum. Ama gerçekten ilk defa görüyorum. Ya bir de şu şekilde deneyeceğim. Kapak lamba. Dur az. Hmm, demek ki mecbur sonradan koyacağız. Bakın oldu. Goblin gel. Goblin burada. Şu anda Goblin. Onu kırmasaydık iyiydi. Heh. Sorun yok yani. İki tane Goblinle koca bir saray basıyoruz denilebilir. Bakalım şu anda ne yapacak? Oha, ne kadar hızlı. Çok güçlü. İki kere vurduğunda öldü. Ama zehirlendi. Şu anda habire canı gidiyor. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün geçitten geçtik. Geçit yapımını gösterdim. Goblinlerle beraber geçitteki sarayı bastık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi ve hatalarımı gördüğünüz yerde yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Sağlıcakla kalın.